Kaşar peynir koyabilirsiniz fakat ben elimde bulunduğu için kendi normal kahvaltı peynirimden koydum. Biraz e, mantar, ince kıyılmış mantar, domates, ince kıyılmış biber ve beş adet yumurta. Şimdi yumurtamız pişti. Krebimizi alıyoruz. Yumurtamızın üzerine kapatıyoruz. Sonra şöyle bir kapatıyoruz. Çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mantarımızı koyuyoruz krebimize. İnce kıyılmış mantarımızdan koyuyoruz. İnce kıyılmış biberlerimizden koyuyoruz. İnce kıyılmış domateslerimizden koyuyoruz. Peynirimizden koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Krebimizi şu şekilde kapatıyoruz. Ve tekrar tavamızı alıyoruz. Pişiriyoruz. Yani bu pişmiş krebimiz. Yani pişmiş krebimiz. Evet arkadaşlarım, şipşak krep pizzamız şu an yemeğe hazır. Afiyet olsun arkadaşlar.